Herkese merhaba, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ekspertizi inceleyeceğimiz araç iki bin on iki model Volkswagen Golf. Videoya geçmeden önce videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. İyi seyirler. Öncelikle aracımızı tanıtmakla başlayalım. Volkswagen Golf bir altı benzin L P G'li Trendline paket iki bin on iki model yüz elli bin kilometrede, muayene tarihi sıfır iki sıfır sekiz iki bin yirmi yedi. Ekspertiz olarak da aracımızda boya, değişen hasar kaydı bulunmuyor. Dilerseniz öncelikle boyasına, daha sonra da değişen olup olmadığına bakalım. Tavanından bakmaya başlıyoruz. Evet, tavanında herhangi bir şekilde boya bulunmuyor. Sağ arka çamurluğa bakıyoruz. Sağ arka çamurlukta orijinal. Ön kapıya bakalım. Arka kapıya bakalım. Arka kapıda orijinal. Ön kapıya bakıyoruz. Ön kapımızda orijinal. Çamurluğa bakalım. Ön çamurlukta da boya bulunmuyor. Kaputa bakalım. Evet, kaputta da herhangi bir şekilde boya bulunmuyor. Sol ön çamurluğa bakıyoruz. Sol ön çamurlukta orijinal. Sol ön kapıya bakalım. Sol ön kapıda da boya bulunmamakta. Arka kapıya bakalım. Evet, arka kapıda orijinal. Arka çamurluğa bakıyoruz.
Arka çamurluklarda herhangi bir şekilde boya bulunmuyor. Tavanın bu kısmına bakalım. Evet, tavanımız da orijinal. Bagaj kapağına bakıyoruz. Evet, bagaj kapağında da boya bulunmuyor. Şu kısımda boya atması mevcuttu. Bu kısım lokal boyandı. Fotoğrafını şu şekilde koyuyorum. Sadece şu kısım lokal bir şey, şekilde boyandı. Hatta boya makinesinde tutayım. Herhangi bir şekilde mikron gelmeyecek. Gördüğünüz gibi. Evet, aracımızın boya durumundan bu kadardı. Dilerseniz şimdi değişen olup olmadığına bakalım. Sağ ön çamurun bağlantı vidası gördüğünüz gibi orijinal bir şekilde durmakta. Kapının vidalarına bakıyoruz. Herhangi bir şekilde sök tak ayar işlemi bulunmuyor. Bu kısma bakalım. Bu kısım da aynı şekilde. Evet, bagaj kapağına baktığımız zaman da orijinal bir şekilde durmakta. Çamurluğun birleşim yeri fabrikasyon bir şekilde duruyor. Bu kısma bakalım. Bu kısım da aynı şekilde. Evet, sol ön çamurluğun bağlantı vidası herhangi bir şekilde oynama bulunmuyor. Kapının vidalarına bakıyoruz. Kapının vidaları da orijinal bir şekilde durmakta. Arka tarafa bakalım. Arka tarafta orijinal bir şekilde duruyor. Evet, kaput vidasına baktığımız zaman orijinal bir şekilde durmakta. Çamurluğun civatası orijinal bir şekilde duruyor. Bu kısımdan da bakalım. Bu kısımda orijinal. Buradan da bakıyoruz. Herhangi bir şekilde oynama bulunmuyor. Kaputun buradaki vidalarında da herhangi bir şekilde oynama söz konusu değil. Gördüğünüz gibi aracımızda değişen bulunmamakta. Evet, iç kontrollere geçelim. Kapı döşemesini göstermekle başlayayım. Koltuklarında yanık, yırtık bulunmuyor. Arka tarafa bakalım. Arka tarafta aynı şekilde. Videomuzun sonuna geldik. Bu araca sahip olmak isterseniz sahibinden nokta com üzerinden veya telefon numaramız üzerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.